Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere söz talep eden Mersin Milletvekili Sayın Alpay ANTMEN. Buyurun Sayın Antmen.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, bugün 10 Kasım. Ülkemizin kurucu ve kurtarıcısı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin günü. Bugün bu salonda bulunan herkes milletvekili olmasını Cumhuriyete ve Atatürk'e borçludur. Eğer Atatürk bu iradeyi saraydan alıp halka vermeseydi, egemenlik kayıtsız ve şartsız millete ait olmasaydı sizler burada olamayacaktınız. Ben bu bağlamda Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü özlem, saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, yargının siyasallaşmasından bahsediyoruz. Yargının siyasallaşmasını en iyi siz bilirsiniz. 2010 yılında yargıyı teslim ettiğiniz FETÖ 2016 yılında o alçak ve hain darbe girişimini yapmaya çalıştı. El birliğiyle bunu ve yargının siyasallaşmasını, bunun gibi yargıyı etki altına almaya çalışan her tür etmeni engellememiz gerekiyor. Devlet vekilleri, hukuk devletinin olmazsa olmaz koşulu olan bağımsız yargı gücü günümüzde temel hak ve özgürlüklerin olduğu kadar kamusal düzenin de korunmasının güvencesidir. Yargının bağımsızlığının amacı ise bireylere her türlü etki, baskı, yönlendirme ve kuşkudan uzak kalınarak adaletin dağıtılacağı güven ve inancı vermektir. Eğer hakim dışarıdan başka etkilerle, gelen telkinlerle değerlendirme yaparak karar verirse, yani hukuk kurallarını tarafsız bir biçimde uygulamak yerine etki altında karar verirse, tarafsız olmazsa bireylerin hukuk sistemi olan güveni sarsılır ve o toplumda devlete olan güven yok olur. Bunun sonunda ise güzel ülkemiz Türkiye çağdaş dünyadan tamamen kopar. <clears throat> Devlet vekilleri, sadakatten ayrılmayacağınıza yemin ettiğiniz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 9. maddesi yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır der. <clears throat> Anayasanın 138. maddesi hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlere göre hüküm verirler der. <clears throat> Anayasa gereğince hiç kimse yargıçlara telkinde bulunamaz. Anayasamızın bu emredici hükmüne ve hukuk devletinin olmazsa olmaz bu güvencesine rağmen <clears throat> Türkiye'de, çok özür diliyorum. Evet değerli milletvekilleri, anayasamızın bu emredici hükmüne ve hukuk devletinin olmazsa olmaz bu güvencesine rağmen Türkiye'de en çok tartışılan konuların başında yargı bağımsızlığı ve yargıya yapılan baskılar gelmektedir. Türkiye'de pek çok hakim tarafsız olmak yerine iktidarın istediği yönde karar vermektedir. Ve bundan maalesef üzüntüyle, utançla bahsediyorum. Değerli milletvekilleri, meslek örgütleri yöneticileri, sendika dernek yöneticileri, sanatçılar, aydınlar, siyasetçiler, konuşmaları ve sosyal medya paylaşımları nedeniyle iktidar ve iktidar yanları tarafından hedef gösteriliyor ve maalesef yargı da bunu emir telakki ederek görevini yapıyor. Yani yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını siyasi iktidara teslim ediyor. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemleri, HSK'nın atama, soruşturma ve yer değiştirme kararları ile hakim teminatı yok sayılıyor. <clears throat> Yargının üzerine büyük bir gölge düşmekte sayın milletvekilleri. Bu eylem ve söylemler kamu vicdanını yaralamakta ve yargıya olan güveni yok etmektedir. Bunun altında hepimiz kalırız. Örnek mi istiyorsunuz? Yargıtay 12. Ceza Dairesi heyetinin Soma yargılamasında karar verdikten sonra karar düzeltme yolunda mahkeme heyetinin değiştirilmesi, iki AKP üst düzey bürokratının bu daireye atanmasıyla kararın değişmesi, Cemal Kaşıkçı dosyasının Suudi Arabistan'a gönderilmesi şerh düşen İstanbul 12. Ağır Ceza Mahkemesi'nin Kahramanmaraş'a sürülmesi, mahkeme tarafından alınan 3 ayrı bilirkişi
Tamamlayalım lütfen.
Mahkeme tarafından alınan 3 ayrı bilirkişi raporuna rağmen Vefa Salman'ın <clears throat> Yalova Belediye Başkanımızın hala göreve atanamaması. Anlasaydınız bağırmazdık. Mahkeme mahkeme gezdirilen, istenilen karar altına imza atan kişinin Adalet Bakanı Yardımcısı yapılması. En son Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Selçuk Kozağaçlı, Gezi direnişindeki aydınlar ve en son yarın yargılaması yapılacak Ekrem İmamoğlu davasında Anadolu 7. Asliye Ceza Mahkemesi hakiminin Samsun'a gönderilmesi. Yazıktır, günahtır. Yargı bağımsızlığına sakın el sürmeyin. Hepimiz bunun altında kalacağız. Ve unutmayın, tarih Sokrates'i mahkum eden, Galilei'yi yargılayan, Dreyfus davasına bakan, Kul Nesim'i idam eden irade değil, Sokrates'i, Galilei'yi